Zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızda kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece 60 lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas TV ana haber bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amele Birliği'nin 100. yıl etkinlikleri çerçevesinde çeşitli kutlama programları düzenlendi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, Cumhurbaşkanımız müjdeyi verdi, 2000 işçi alımı olacak diye konuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, Amele Birliği'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü nedeniyle Zonguldak'a geldi. Bakan Yardımcısı Aydın, Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz'ı da makamında ziyaret etti. Ziyarette AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı ve Ahmet Çolakoğlu da hazır bulundu. Türkiye'nin sosyal güven kuruluşu olan Amele Birliği'nin 100. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla valilik önünde düzenlenen programa katılan Bakan Yardımcısı Aydın, Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı ve Ahmet Çolakoğlu, Amele Birliği Başkanı Şenol Yücel, İl Protokolü ve madencilerle birlikte Amele Birliği kuruluş yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın ve beraberindeki heyet, valilik binası önünde yapılan kutlamanın ardından Türkiye Taş Kömürü Kurumu ve Genel Maden İş Sendikası'nı ziyaret etti.
Özellikle maden işçilerimize, yakınlarına ciddi destekler sağlamaya devam etmektedir.
Netice itibariyle Amele Birliği bir yandan çalışanların gücünü, emeğini ve hukukunu koruyarak işçilerin sosyal ve ekonomik hayata daha güçlü bir konuma gelmeleri sağlanırken öbür taraftan da sosyal yardımlaşma ve dayanışma ruhuyla Zonguldak ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam etmektedir. Diğer yandan Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleri ve hükümetimizin gayretleriyle bakanlık olarak yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerimizin çalışma şartlarında iyileştirmeler yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Tabii hem ülke ekonomimize hem bölge ekonomisine ciddi katkı sağlayan ama çalıştığı süreçte de madende şehit olmayı göze alarak gayret eden tüm madencilerimize, başta şehitlerimize rahmet dileyerek ama çalışanlarımıza da kazasız belasız sağlık ve sıhhat dileyerek hayırlı çalışmalar temennisinde bulunuyorum.
Şenol Başkanım.
Şöyle gelin başkan gel. Evet. Sayın vekillerim.
Buradayız.
Bir binamız varmış. Büyük bir iş merkezi. Yani size bahsettim ya, karşıda bir arsamız var.
Evet.
Oraya bir iş merkezi çektirdik. Yani orası da
Hasını Sayın Cumhurbaşkanımız verdi zaten.
Evet ama gerçekleşti.
2000 işçi alma olacak inşallah. Yani tabii Türkiye'de son zamanlarda yaşadığımız çok ciddi sıkıntılar oldu. Bir deprem felaketi, işte burada da yaşandığı gibi sel, su afetleri yaşandı, orman yangınları. Tüm bunları dikkate alıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ne söz verdiyse o gerçekleşmiştir. Bunu da inşallah en kısa zamanda şu anda altyapısı hazırlanıyor.
Efendim bakalım ne? Bir ay, 2 ay diyebilir miyiz?
En kısa süre. Yani süre vermeyelim ama en kısa sürede tabii onun altyapısının hazırlanması gerekiyor. Çalışmalar yapılıyor, onu biliyorum. İnşallah yakın zamanda bu verilen söz yerine gelmiş olacak.
Sayın Bakanım, işçi alımındaki sayı da biliyorsunuz emekli olanlarla gidenin yerine olduğu için sayı da yetersiz. Bu sayının arttırılması konusunda.
Şu anda 2000 işçi, 1000 söz verdi biliyorsunuz. Toplamda 2000 işçi. Tabii ileriki zamanlarda ihtiyaca binaen imkanlar ölçüsünde zaman zaman olabilir. Ama şu anda 2000 kişi sözümüz duruyor ve bu sözü de inşallah gerçekleştirecek. Geldiğinde inşallah düzelir. Şu anda Türkiye'nin yaşadığı şartlar malum biliyorsunuz, bir EYT olayı çok ciddi bir maliyet. Deprem bölgesiyle ilgili çok ciddi maliyetlerle karşı karşıya kaldık. Yani hesapta olmayan ciddi maliyetler oldu ama elbette ki durumun farkındayız. Bir defa vatandaşımızı enflasyona ezdirmemek, gerek çalışanlarımızı gerek emeklilerimizi ezdirmemek için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Biraz bir noktaya geldikten sonra tabii ki bu ilave düzeltmeler de olur.
Evet başkanım. Az daha gelelim.
Evet, çekiyoruz.
Evet başkanım.
Türk savunma sanayinin önemli şirketlerinden Sarsılmaz Silah Sanayi, Cumhuriyet'in 100. yılı onuruna 2023 adet tasarım tabanca üretti. Türk mühendisler tarafından üretilen tabancaların ikinci yüzyılına giren Cumhuriyet'in simgesel ögelerini taşıdığı, tüm özellikleri ve tek seferlik üretimiyle koleksiyon özelliği bulunduğu bildirildi. Düzce'de 1880 yılında kurulan 143 yıllık geçmişiyle Türkiye'de ve dünyada savunma sanayinin en köklü markaları arasında yer alan Sarsılmaz, Cumhuriyet'in 100. yılında yeni bir projeye imza attı. Sarsılmaz, Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda kamuoyunun karşısına çıkacak olan yeni silah sistemlerini Düzce'de basın mensuplarına tanıttı. Otonom silah sistemi Sarbot'la Atak helikopteri başta olmak üzere milli hava ve kara platformları içinde silah geliştiren Sarsılmaz, zırhlı kara platformları içinde tamamen yerli çözümlerle IDF'e hazırlandı. Sarsılmaz, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı onuruna ürettiği SAR 2023 tabancayı da diğer yeni ürünlerle birlikte 25-28 Temmuz tarihleri arasında düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda görücüye çıkaracak. SAR 2023 isimli tabancanın ikinci yüzyılına giren Cumhuriyet'in simgesel ögelerini taşıdığı, tüm özellikleri ve tek seferlik üretimiyle koleksiyon özelliği bulunduğu bildirildi.
Burası bir savunma sanayi şirketi, bir Avrupa'nın en büyük silah fabrikası, artık bir teknoloji şirketi. Yalnız tabanca yapmıyorsunuz bildiğiniz gibi. Tabanca da yapıyoruz, makine tabanca da yapıyoruz, piyade tüfeği de yapıyoruz.
Makine tüfek de yapıyoruz, top da yapıyoruz. Ama bir yandan da 100. yılımıza armağan olsun diye tamamen yüksek teknolojimizi kullandığımız ve de büyük bir estetik olan 2023 adet bir tabanca imal ettik. Sadece sınırlı sayıda olacak. O da 2023 yılının bir hatırası olsun diye böyle bir imata girdik. Şu an 87 ülkeye ihracat yapıyoruz. Ama bunu biz tabii ki son 20 yılda büyük bir ivme kazandık. Tabii bu hükümetin de büyük bir desteğiyle, hükümetin savunma sanayiye verdiği destek ve teşvikle savunma sanayi farklı yerlere geldi. Hepinizin malumu. Ve bu ne oluyor? Bu ülkenizdeki teknolojiyi geliştiriyor. Dünyada bütün gelişmiş ülkelerin en önemli sektörü savunma. Çünkü savunma sanayi teknoloji diğer sektöre sirayet eder. Biz de bu halkanın önemli bir zinciriyiz ve de bu yaptıklarımızdan dolayı onur da duyuyoruz. Şu an zaten yalnız biz silah satmıyoruz. Aynı zamanda teknoloji de satmaya başladık. Çünkü artık sarsılmaz bir teknoloji şirketi. Artık know-how da satıyoruz. Tabii silahımız Amerika dahil birçok yerde rağbet de görüyor, ödül de alıyor. Ve birçok ülkede, birçok yerde yalnız tüfekle değil, piyade tüfeği değil, makine tüfek değil, her çeşit ihaleye katılıyoruz her yerde. Tabii 143 yıllık bir geçmişimiz var ama tabii ki bu spor tüfeklerinden tabancaya, tabancadan piyade tüfeğine, fakat bu tabii bu izinler falan biz zor alıyorduk. Bu son 20 yılında Türkiye'de savunma sanayinin önü açıldı. Önü açılınca biz daha kendimizi geliştirdik, daha farklı ürünler yaptık. Her yaptığınız yeni bir üründen sonra diğer farklı ürüne daha hızlı geçiyorsunuz. Teknoloji daha hızlı geliştiriyorsunuz. Daha doğrusu gölde yüzerken okyanusa açıldık.
2023 tane her bir yanı 100. yıl
Çalışmaya başladık.
Kesin üretildi ve
Dolayısıyla 2023 tane tamamen teknoloji
Çok
bunu göstermek için yaptığımız sadece onursal bir ürün ortaya çıkarttık. O da çok yakın zamanda piyasaya çıkıyor.
Ve 100. yıl simgeleriyle bezendi. Orada da bitebilirsin istersen. Sadece yaz 100. yıl simgesiyle bezendi.
Biz her sektörde, tabancada da, piyade tüfeğinde de, makine tüfeğinde de biz inşallah böyle devam ederiz.
Üretilen silahların en göz alıcısı
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyetimizin 100. yılı şerefine 2023 adet olarak sınırlı sayıda ürettiğimiz, üzerinde bu onuru taşıyan 100. yıl anısını ifade eden unsurlarımızın olduğu yeni bir tabancamızı sunuyoruz. İDEF'te de tanıtımını yapacağız. Ülkemiz, Cumhuriyetimiz bizim için vazgeçilmezimiz. Buradaki bütün ürünlerimizle, Sarsılmaz'da ürettiğimiz, ortaklı şirketlerimizle ürettiğimiz bütün ürünlerimizle ülkemizin hizmetindeyiz. Çalışmaya, gayret etmeye devam ediyoruz. Hafif silah sanayinde üretilemeyenleri, yapılamayanları Sarsılmaz yapıyor. SAR 762 MT, SAR 127 MT, Savunma Sanayi Başkanlığımızla ortak projelerimizdir. Bu projelerin meyveleri ülkemizin yurt dışına bağımlılığını azaltan ve yurt dışındaki örneklerinden farklı olarak kendi ordumuzun, kendi askerimizin isteklerine göre şekillendirilmiş, yenilenmiş, türetilmiş versiyonlar içeren ürünler olarak sahaya hem de yüksek adetlerle girmeye devam ediyor. Burada kritik olan şey, her ürün bizim için yaşayan bir varlık. Sahadan aldığımız geri bildirimlerle bu ürünleri daha geliştirerek, daha iyisini yaparak yeniden ordumuzun, kolluk kuvvetlerimizin emrine veriyoruz.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde piyasaya sahte altın sürmeye çalışan 3 kişi gözaltına alınırken bir kişiyi arama çalışmaları ise devam ediyor. Olay ilçe merkezinde öğle saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir dışından gelen 4 kişi çarşı içindeki kuyumcuları gezerek ellerindeki sahte altınları satmaya ve başka ürünlerle değiştirmeye çalıştı. Müftü Mahallesi Demirciler Sokağı'nda kuyumcuları gezen SB, MK, MM ve henüz ismi öğrenilemeyen şahıstan şüphelenen bir kuyumcu olayı polise bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen ekipler altının satıldığı kuyumcudan bilgi aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda SB ve MK'yi İnönü Parkı'nda otururken MM'yi ise çarşıda yakaladı.
Polis ekipleri şahısları gözaltına alarak karakola götürdü. Kaçan bir kişinin ise aranmasına devam ediliyor. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Zonguldak'ın Devrek ilçesinde yıkılmak üzere olan köprüden atlamak isteyen kişiyi kurtarmak için canını hiçe sayan vatandaş o anları anlattı. Olay geçen pazar günü Devrek ilçesinde yaşandı. Sel felaketinden dolayı hasar alan ve yıkılmak üzere olan asma köprüye çıkan 56 yaşındaki MAU isimli şahıs intihara kalkıştı. Psikolojik bunalıma giren MAU için bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polisin ve vatandaşların uzun uğraşları sonucu MAU çıktığı asma köprüden kurtarıldı. Olay gününü anlatan Yaşar Kurubaş, canını hiçe sayarak çıktığı köprüdeki kurtarma anlarını şöyle anlattı.
Öncelikle siz tanıyalım.
İsmim Yaşar Kurubaş. Devrek'te eski termalde esnafım.
Yaşar Bey, olay anında burada müdahale ettiniz sanırım. Nasıl gelişti olay?
Ya baktım bir kalabalık var. Hemen koştum. Baktım bir kişi intihar edecek. Polislerimiz de hani Allah razı olsun polislerimiz zaten hemen damlamışlar buraya. İki polisimiz vardı. Baktım başka polisler var da tabii insan korkuyor yani asma köprüde yani. Kopacak diye ben hemen fırladım gittim. Ama atlamayı da göze aldım yani öyle gittim yani. Yüzme bildiğim için hani kurtarmak diye de gittim yani. Atlasa da iyi suya atlayacaktım yani.
Peki canınızı hiçe saydınız burada vatandaşı kurtarmak için.
Ya tabii bir vatandaşı kurtarmak da önemli olan o. Artist artist gezmekle lüzum olmaz. Dahi kurtaracağım vatandaşı yani. Vatandaşlık görevimi yapayım. İşte tuttuk, çıkarttık. Polislere teslim ettik. Hastaneye gitti. Kurtardık yani.
Sağlık durumu nasıl peki şu an?
Sağlık durumu iyi.
Bilginiz var mı?
İyiymiş. İyi, iyi yani.
Bir neden çıktığı hakkında bir bilginiz var mı?
Ya bulalım. Bulalım. Elde uçta yok. Bulalım. Yokluk.
Evet, hemen köprünün başında sağlık görevlileri de bekliyor.
Aromatik bahçem sağ olsunlar, teşekkür ederim. Evet, şu an kargo tulumba yaka paça derler ya, o tabiri şekilde. Evet, Tufan Bey eski admin yanımızda şu an. Vatandaşın ihtar vakası var.
Devreğin delisi bir tane.
Ama şahsı ben tanımıyorum Okan Bey. Umut Bey sağ olun, teşekkürler. Allah'tan onca kalabalığa rağmen köprü zarar görmedi. Şu vatandaş o tarafta ne yapıyor? Polis mi acaba kendisi?
Ha, polis.
Evet. Telsiz var belli, polis. Herhangi bir eşyası kalmış mı ona bakıyor. Biraz daha yakından gösterelim şahsı. Evet, Levrek İdaresi'nden Emrullah Bey yakalayan kişi.
İçki şöyle.
Evet değerli izleyenler, şimdi Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Kendine Aşık Olma Vakası başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Kendine aşık olma vakası. Narsistler düşlerinde ve insanlarla olan ilişkilerinde büyüklenmeci tutumlar sergileyen, dünyada kendinden başka hiç kimseye ihtiyaç olmadığını düşünen kendine aşık kişilerdir. Hatta tarihçesi Yunan mitolojisinde yer tutan Narkissos'un kendine aşık olma vakasına dayanır. Narsizm terimi de onun adıyla ortaya çıkmıştır. Bir narsistle karşı karşıya olduğunuzu nasıl anlarsınız? Kendini üstün biri gibi anlatır ve sıradan insanların onu anlayamayacağına, sadece üstün kişilerce anlaşılabileceğine dair imalarda bulunur. Yeteneklerini ve başarılarını abartır. Sürekli birileriyle rekabet halindedir. Kıskançlığı, haset duygusu üst boyuttadır. Birine zarar verdiğinde pişmanlık duymaz ve yardımı dokunan kişilere teşekkür borçlu olduğunu düşünmez. Çıkarcıdır. İnsan kullanmayı adet edinmiştir. İnsanlarla kurduğu ilişkiler yüzeyseldir. Vefa duygusu beslemez. Çabuk sıkılır ve tahammülsüzdür. Bu sebeple ilişkilerini aniden sonlandırabilirler.
İnsanların davranışlarını yanlış yorumlar ve ufak bir ilgi gösteren kişinin bile ona aşık olduğunu düşünebilir. İlgi görmediği ortamlarda duramaz. Ya kalkıp gider ya da belirgin bir uyumsuzluk sergiler. Her şeyi bildiğini düşünür. Bu yüzden gelişime kapalıdır ve zihni doğruluğuna yemin edebileceği yalan yanlış bilgilerle doludur. Kendi fikirlerini zorbaca kabul ettirmeye çalışır. Bir başkasını anlamak için çaba göstermez. Ona göre bu son derece gereksizdir. Çünkü anlaşılacak bir kişi varsa o da kendisidir. Bu tarifleri okuyan herkesin aklında tek bir isim belirdi. İşte o tahmin ettiğiniz narsist bu aralar itiyle köpeğiyle üzerimize saldırıyor. Havlayan köpek ısırmaz mottosunun vücut bulmuş hali olan bu ikilinin amacı hedef saptırmak. Gerçekleri gizlemek istiyorlar. Onlarla vakit kaybetmemizi sağlamak istiyorlar. Kendi ahlaksızlıklarını örtmek istiyorlar. Tek işimiz tabii ki onlar değil. Onlarla uğraşmaya devam edeceğiz. Ama tüm mesaimizi onlar için harcayamayız. Kasko fiyatlarında rekor artış. Son günlerde hepinizin malumu ekonomide dalgalanmalar mevcut. Dolar kuru, enflasyon derken kasko fiyatları da rekor seviyede artmış. Yalnız sizin bildiğiniz kasko değil, açığı olanların bildiği kasko. Kaza riski arttıkça fiyatlar da artıyor. Ama eski rağbet kalmamış kaskoya. Borç paçalardan akıyor. İcra dosyaları birbiriyle yarışıyor. Haram para olduğu için yaramıyor haliyle. Ne derdi bitiyor ne tasası. Çabaladıkça daha da saplanıyor. Salatalarda huzur vermiyor artık. Yenge hala kızgın. Bir yanda ekonomik sıkıntılar, diğer yandan evdeki huzursuzluk. Sinirli hallerinin nedeni işte bu yüzden. İçim sıkıldı, ineyim liman arkasına bir deniz havası alayım dese havasını alır. Sokağa çıkacak cesareti yok. Bugün yaşadıklarının nedeni geçmişte yaşattıkları. Şimdi çıkıyor şirket diyor, banka hesabı diyor. Madem o kadar dürüsttün, neden geçmişte benden aldığın paraları şirket hesabına yatırtmıyordun? Neden muhasebecinin şahsi hesabına aktardım? Eğer elinizde kazanacak kağıtlar varsa oyunu düzgün oynarsınız. Ama bunların eli kötü. Onun için rest çekmeye devam. Türkiye İşitme Engelliler Voleybol Kadın Milli Takımı 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası yarı finalinde İtalya'yı 3-0 yenerek adını finale yazdırdı. Engelliler Voleybol Şampiyonası grup maçlarının tamamlanmasıyla yarı final mücadeleleriyle devam ediyor. Yeni Mahalle Spor Salonu'nda oynanan müsabakada Türkiye Kadın Milli Takımı yarı finalde İtalya ile karşı karşıya geldi.
Ay Yıldızlı ekip ilk seti 25-17, ikinci seti 25-18, üçüncü seti de 26-24 üstün tamamlayarak sahadan 3-0 galip ayrıldı ve finale yükseldi. Galibiyetin ardından milliler finale çıkmanın sevincini erik dalı oynayarak kutladı. Türkiye Kadın Milli Takımı da erkek milli takımının ardından adını finale yazdırarak çifte sevinç yaşattı.
Güzel bir galibiyet, güzel bir oyun. Erkekler finale çıktı. Onların ardından kadın voleybol takımı olarak bizler de finale çıktık. Erkeklerin rakibi Ukrayna. Bizim bu maçtan sonra rakibimiz belli olacak. Bu takım erkeklerde ve kadınlarda finali ve kupayı hak ediyor. Karabük halkı kupayı hak ediyor. Federasyonumuz hak ediyor. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam saatlerimiz 18'i gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.